Bizde mesela yanlış çevirilerden birisi de bilgisayar kodlarını çalıştırmayı kodu koşturdum gibi. Yani bu chicken translate gibi bir çeviri. Yani piliç çevirmeye chicken translate denilmişti, dalga geçmiştik ya. Şu an inanamıyorum, bilgisayar mühendisi kodu koşturdum diyor. Ya düşünüyorum, ayağı da yok. Hani nasıl bir benzetme, niye koşturuyorum? Hani run the code İngilizcesi. Halbuki run çok geniş bir fiil.
Çalıştır.
Ve hani her dünyadaki her dilde sorun bunu execute anlamında kullanıyorlar. O yüzden Google'da mesela kodu çalıştırdım, işte script yazarsan işte onu çalıştırdım şeklinde çeviriyordu. Ama yapay zeka devrettiklerinde onu da ileride kodu koşturdum diyecek. Ama kodu koşturmak o kadar garip ki yani TD, yani bunu dediğimizde ya gözümde şey canlanıyor. Anadolu'nun böyle ücra bir köşesinde bir kitaplıkta toz kaplı yeşil bir TDK sözlüğü kendini aşağı atıyor olması lazım. Kodu koşturdum <laughs> dediğinde. Yani bunu insanlar bir şekilde kullanıyor. Hani aşırı yanlış bir çeviri. Hani